İlayda, abinin şekerlemesini mi aldın?
Evet.
O abinin anneciğim, götür abine ver hadi.
Ben.
Hayır, abiye ver anneciğim.
Ben.
Aa, geliyor İlayda, geliyor, üstüme üstüme geliyor. Abisi. İlayda senin şekerlemeni aldı İlkkan. İlkkan. İlayda senin şekerlemeni aldı kuzum. Bak sen burada tabletle oynarken o senin gitti şekerlemeni aldı, yiyecek şimdi.
Nasıl?
Nasıl mı? Göster kızım nasıl yendiğini. Nasıl yendiğini göster İlayda. Ham ham getir açalım anneciğim.
Açtım.
Açtık. Biz açalım bunu. İlkkan, İlayda şekerlemeyi yiyor.
Hayır. Bir.
Bakacağım anında senin yanına geleceğim İlayda.
Bir. Bir.
Bak ikinciye baktığım an senin yanına geleceğim.
İlayda paylaşalım mı abiyle bunu? Git hadi. Gel gel paylaşalım. Gel abinin yanına. Gel abinin yanına. Abinin yanına gel kızım. İlayda gelsene abinin yanına.
Sen görürsün. Açayım mı İlayda? Açayım mı? Ben açayım. Açayım mı?
Abi açacakmış senin için İlayda. İlayda burada ne hale getirmişsin İlayda.
Açacağım, açacağım.
İlayda döne döne mahvoldu. Başı döndü İlayda'nın. Ver anneciğim açayım.
Makas açacağım.
Koş İlayda koş. İlayda abi makasla açmaya gidiyor.
Makas. Bir makas alalım. Açtım.
Ve kaç diyormuş İlkkan. İlayda şoka girdin kızım. Gel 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 gel. Şişt, gel gel vereceğiz, gel vereceğiz. Bir şey soracağım. İçeride mutfakta paylaşmış gibisiniz.
Evet.
Verdin mi anneciğim?
Verdim ama onu istiyorum.
Ben bir tane daha çıkarmıştım. Allah onu da gitti. İlayda. Abin aldı anneciğim.
Bebek o.
Kızım şimdi onu mu istiyorsun?
Burada işte var.
Abiye.
Evet, abi de kendininkini açtı. Sen niye gizli gizli abinin şekerlerini alıyorsun İlayda?
Abisi.
Evet, onlar abinin şekerleri. Abi onları çok seviyor.
Bebek o bunlar, bebek o. <laughs> Bebek o bunlar.
Şişt, bakayım bir. İyisiniz değil mi? Bir daha İlayda abinin şekerlemelerini izin almadan alma, oldu mu kızım? Tamam, anlaştık, abisi almayacakmış bir daha, tamam mı? Hadi bir sarılın, kucaklaşın. Sarıl.
Dur. Ay.
Bir buraya gelin, buraya buraya.
Gel. Gel çık.
Şu anneciğim gelsene bu tarafa doğru. Abi sana sarılacak. Abi sarıl buna.
Aa,
Getir.
yere değdi.
Getir açalım anneciğim. Bak düşmedi anneciğim, içine doğru gitti. Bak şöyle. Şöyle çıkartalım. Hoppa. Al bakalım.
Düştü.
Düşmemiş. Bu ekşi şey nasıl yiyorsun İlayda? İlkkan nasıl yiyor İlayda?
Çok güzel.
Sen çok seviyorsun değil mi?
Gel bir.
Yiyemem anneciğim.
Evet.
Evet.
Hayır.
Efendim anneciğim. Ben yiyemem.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır kızım, niye üstüme üstüme getir? Niye üstüme doğru getiriyorsun? Niye alıyorsun? İlayda abi neden ağlıyor? Otursanız abi, otursanız abi. Yok annem otur. Yok anneciğim. Biraz önce kendileri birbirlerine vermiyorlar. Şimdi bana zorla vermeye çalışıyorlar. Bir de ağlıyorlar. Hadi hoşça kalın. İlayda, İlkkan, hoşça kalın.